Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, rüyada gardiyan görmek ne demektir? Bununla alakalı tabirleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Gardiyan görmek, zindancı falan diye de soruyorlar. <laughs> Gardiyan, hapishane görevlisi. O da zor bir iş. Allah yardım etsin gardiyan kardeşlerimize. Allah kolaylıklar versin diyerek söze başlamak isterim. Peki rüyada gardiyan görmek ne demektir? Kardeşlerim, gardiyan rüyası genel olarak çok böyle hayra yorulmayan rüyalardan, hayal kırıklığı anlamına gelmekte. Gardiyan görmek hayal kırıklığına, korkuya, efendim üzüntüye, gözyaşına işaret edilmektedir. Böyle üzüntü, keder, elem, gözyaşı, hayal kırıklığı falan gibi tabir edilmekte. <clears throat> Ve denilir ki rüya sahibinin özellikle böyle evlilik hayatında sıkıntılar, başarısızlıklar, Allah muhafaza etsin, mutsuzluklar yaşayacağı ifade edilmekte. Allah'ım uzak etsin inşallah. Allah'ım evli bütün kardeşlerime huzur, bereket versin. Sağlık, sıhhat, afiyetler versin inşallah. Böyle bir rüya gördüğünüzde Allah'ım sana sığındım ya Rabbi diye dua etmeniz lazım kardeşlerim. Kötü ve anlayışsız insanlarla karşılaşacağınız anlamına tabir edilmektedir bu. Onlara uyarak başınızı derde sokacağınız, efendim belki de bu sayede sağlığınızdan olacağınız gibi anlamlara işaret etmektedir. Ve bu durum rüya sahibinin kendi eliyle kendi huzurunu kaçırmasına neden olacak demektir sevgili dostlarım. Peki rüyada böyle bir gardiyan tarafından bir hücreye kapatıldığımı görüyorum hocam. Gardiyanlar beni alıyor, bir hücreye koyuyorlar diyor. Bu ne demek? Kardeşlerim, bu rüya sahibinin esasen şanssız, kısmetsiz, böyle üzgün olacağı, böyle bir dönem geçireceği anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin en büyük acıyı sevdiklerinin ve en güvendiğim dediği insanların eliyle yaşayacağı ve bunun da kendisini çok üzeceği anlamına gelir. Hakikaten de öyle değil midir? Yani bir sıkıntı tekme düşmandan gelirse hani üzülürsün ama düşmandır dersin. Yani gül dökmez ki yoluna, diken gelir düşmandan. Ama eğer bir dosttan geldiyse bu sevgili kardeşler, bir dostun tekmesi insana daha çok koyar.
Yani senin sevdiğin, değer verdiğin bir insanın seni yolda bırakması, arkandan iş çevirmesi, kuyunu kazması, ya gün gelip sana düşman olması, bu insanı çok üzen bir tablodur. İşte bu şekilde gardiyanlar tarafından hücreye kapatıldığını görmek rüya sahibinin kardeşler en büyük acıyı sevdiklerinden ve güvendiklerinden onların eliyle yaşayacağı ifade edilmektedir. Hocam diyor rüyamda bir hücre görüyorum, böyle gardiyanlar filan görüyorum. Ondan sonra bu ne demektir? Hücre görmek, gardiyanlar böyle tek kişilik bir hücrenin orada, bu yalnızlaşmaya, toplumdan soyutlanmaya, yalnızlık duygusu yaşamaya işaret. Bir kaynakta da rüya sahibinin emekli olacağına veya işi artık çocuklarına devredeceğine filan böyle işaret etmektedir. Kişi yılların verdiği yorgunluğu kendisiyle baş başa kalmak isteyerek atacak ve kafa dinlemek isteyecektir diye kardeşlerim yorumlanmaktadır. Hocam diyor ben rüyamda zindan gördüm. Zindanda gardiyanlar var. Gardiyan ve zindan rüyası varsa, detayı varsa rüyada, bu rüya sahibinin şansının ve kısmetinin kapanacağı anlamına gelir. İşlerinin bozulacağı anlamına gelir. Hayatının ters yönde ilerleyeceği anlamına gelmektedir kardeşlerim. Rüya sahibi zor ve çetin günler geçirecek, sağlığı ve geçimi bozulacak demektir sevgili kardeşlerim. Rüyada hocam diyor ben zindana atıldığımı görüyorum. Gardiyanlar tutuyorlar beni, zindana atıyorlar. <clears throat> Hapishaneyi de aynı anlamda tabir edebiliriz yani zindan, mahpus, <laughs> mapis derler biliyorsun bazıları. Bizim köyde öyle mapis derler yani. Mapus, mapushana ya. Allah uzak etsin, Allah muhafaza etsin. Hapislerde yatan kardeşlerim Allah'ım sağ salim çıkarsın. Allah ıslah etsin inşallah. İslah olmuş bir şekilde, düzelmiş bir şekilde aile ve sevdiklerine kavuşmalarını nasip etsin inşallah. Evet, rüyada zindana atıldığını, gardiyanların hapishaneye götürdüğünü görmesi kişinin bütün işlerinin alt üst olacağını, Allah muhafaza, rakiplerine yenilecek, ticaretinin sekteye uğrayacağı anlamına geliyor. Kazancının önemli oranda düşeceği anlamına kardeşlerim gelmektedir. Rüya sahibinin hayırsız kişilerle karşılaşması, malından, mülkünden ve parasından olması anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Eğer kişi kendisini rüyasında zindana girmiş bir şekilde gardiyanların tutup zindana koyduğunu görüyorsa o kişinin hayatında şimdiye kadar belki de hiç yaşamadığı kötü günlerin başlayacağına işaret eder. Allah muhafaza. Yani bir kaynakta gördüm, çok korktum. Diyor ki rüya sahibinin şimdiye kadar hiç üzülmediği kadar üzüleceği anlamına gelir. Karalar bağlayacağı anlamına gelir. Üzüntüden yataklara düşeceği anlamına gelir. Ya Allah muhafaza etsin. Allah'ım hayırlara tebdil eylesin. Yani hayırlı görülmüyor. Yorumları hep kötüye yorum kardeşler. Ama ben sizlere paylaşmak durumundayım bunu. Çünkü soruyor kardeşlerimiz. Hocam ben mahkum olduğumu görüyorum diyor. Yani kardeşler, sonucunun mutluluk getirmesi için beklenen bir işin esasen beklendiği gibi olmayacağı anlamına gelir. Allah muhafaza. Kişinin hüsran yaşayacağına işaret eder. Yani rüyada zindancı, gardiyan görmek bir tabirle diyor ki kabir kazan kimselere işaret etmektedir. Yani gardiyan görmek rüyayı gören kişinin elinden bir kaza çıkacağına işaret. Allah muhafaza. İftira yüzünden üzüntü ve sıkıntıya gireceği anlamına gelmekte. Bir iftiraya uğrayacağı anlamında. Allah muhafaza. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım eşimizi, dostumuzu salih insanlardan, iyi insanlardan eylesin. Allah iyi insanlarla dost etsin kardeşler. Hocam ben bir cezaevindeyim diyor rüyamda. Gardiyanlar oluyor. <coughs> Çok affedersiniz. Gardiyanlarla konuştuğumu görüyorum diyor. Bu rüya kardeşlerim sıkıntı içinde olduğunuza, eğer gardiyanlardan biri size bir söz söylüyorsa bu sıkıntıdan yakında kurtulacağınıza işaret. Gardiyanlar sizi eğer bir hücreye kapatıyorsa işlerin ters gideceğini, zaten söylemiştim bunu. İşlerin ters gideceğine işaret. Eğer bir hücreden gardiyanların sizi çıkardığını görüyorsanız bu da sıkıntıdan kurtulacağınız anlamına gelir. Rüyada kendinizin gardiyan olduğunuzu görmek. Bu ne demek kardeşlerim? Artık bütün sıkıntıların kurtulacağına, bütün sıkıntılardan kurtulacağınıza sıkıntıların, dertlerin, kederlerin biteceği anlamına gelmektedir sevgili dostlarım. Allah'ım inşallah hayırlara çıkarsın. Allah'ım hayırlara çevirsin diye dua etmek lazım. Yani genel itibariyle kötü bir rüya. Allah muhafaza, sıkıntıları işaret ediyor. Allah'ım korusun, esirgesin diye dua ediyorum kardeşlerim inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız, tabirini merak ettiğiniz rüyanız varsa videonun yorum kısmına yazın. Onların tabirlerini de inşallah paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.